Arkadaşlar merhabalar. Eveleyip gevelemeden hemen analize girmek istiyorum. Bugün sizlere Türkiye'nin yeraltı sularını, kaynak sularını boşaltan, talan eden ve de son yıllarda bu su alanında, şişelenmiş su alanında, ambalajlanmış su alanında tekelleşmeye giden olaylardan bahsedeceğim. Değerli dostlar, hep milli bekadan, beka sorunundan bahsederiz. Açık net söyleyeyim, bugün anlatacağım konu asıl beka sorunu olması gereken bir konu. Belki zaman zaman gündeme geliyor ama maalesef al gülüm ver gülüm diyorlar ya, hani fonlanma ya da reklam konuları işin içerisine girince gazeteler, televizyonlar geri adım atıyor. O yüzden gazetelerin, televizyonların geri adım attığı bu konuyu biz ileri adım atarak gündeme getirmeye devam edeceğiz. Çünkü gerçekten de eğer bir beka sorunu aranıyorsa bu çok önemli bir beka sorunu. Sizlere zaman zaman bakın diyoruz ki tarım ve gıda geleceğin en önemli silah araç silah olacak silahı. Yani savaşlarda, barışta, her alanda, her koşulda en önemli unsur gıda ve tarım olacak. Neden? Çünkü beslenme insanın doğal ihtiyacı, canlıların doğal ihtiyacı. O yüzden de Henry Kissinger ne demiş? Şöyle demiş. Gıdayı kontrol ederseniz insanları kontrol edersiniz. Petrolü kontrol ederseniz ülkeleri kontrol edersiniz. O yüzden küreselcilerin en çok üzerinde durduğu ve en çok tekelleşmeyi sağladığı alan neresi? Bakın gıda konusu. Son yıllarda özellikle ülkemizde gıda fiyatlarından yakınıp duruyoruz. Halk olarak da yakınıyoruz. Maalesef iktidar da yakınıyor. Ama gerçekten bu sorunu çözmek istemiyorlar. İsteseler de bakın açık net söylüyorum, başaramıyorlar. Niye başaramadıklarını söyleyeceğim. Çünkü işin içerisinde çok ciddi bir tekelleşme var. İşin içerisinde çok ciddi bir küreselleşme var. Ve küresel şirketlerin son yıllarda bu şişelenmiş ya da ambalajlanmış kaynak su işine çok ciddi, bakın çok ciddi ilgi gösterdikleri ortaya çıkıyor. Şimdi rakamları vereceğim ve bunun ülkemiz açısından ne te- kadar tehlikeli olduğunu sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi önümdeki notlara bakıyorum. Değerli dostlar, bu konuyu bir haftadan beri araştırıyorum. Çünkü Türkiye'deki ambalajlanmış ya da şişelenmiş suların yüzde doksanı, bakın içim acıyarak söylüyorum, yüzde doksanı küresel şirketlerin eline geçmiş. Bu ne demek? Bu sadece su meselesi değil, aynı zamanda gıda meselesini de kontrol eden ve fiyatlarda tekel oluşturan bir durumdur. O yüzden hükümet yetkilileri, iktidar yetkilileri boşuna sızlanıp durmasın. Bunun çaresine baksın. Bakın Türkiye'nin kaynak suları yabancıların eline geçmiş.
Hiçbir dönemde, hiçbir zaman efendim sermayeye karşı olan bir insan değilim. Eğer insanlar, eğer şirketler alın teriyle kazanıyorsa, eğer şirketler gerçekten de dürüstlük ilkelerine riayet ederek paralarını kazanıyorsa eyvallah, başımız gözümüz üzerine. Ve bunların da bir oranı olması lazım. Son yıllarda baktığımda bu su konusunda, özellikle meşrubat konusunda çalışan, faaliyet gösteren küresel firmalar ki çok büyük firmalar bunlar, küçük firmaları ya da ülkemizdeki bu kaynak sularla ilgili, ambalajlanmış sularla ilgili satış yapan, faaliyet yürüten şirketleri tek tek yutmuş, tek tek yutmuş ya da onlara ortaklık teklif ederek bir şekilde onları bünyesine almış. Ve bu oran şu anda yüzde doksana çıkmış. Şimdi su biliyorsunuz çok önemli. Su iki bin otuz yılında petrolden çok daha önemli hale gelecek. Bunu yeni söylemiyoruz. Bakın ta bin dokuz yüz doksan beşli yıllarda Orta Doğu ve Su Sorunu isimli araştırmayı yapan ve gazetelerde makaleler yazan bir kişi olarak şunu söylüyorum. Su gerçekten de çok önemli. Hele hele bizim coğrafyamızda herkes Türkiye'yi su zengini zanneder. Oysa esasında Türkiye su fakiri bir ülkedir. Bakın çok ciddi kaynaklarımız heba oluyor. Her yıl hunharca ve kötü bir yönetimle su havzalarını mahvediyoruz. Ve dolayısıyla yapılaşma, kentleşme, rantlaşma adına ne derseniz deyin su kaynaklarımızı hızla tüketiyor. O yüzden hele hele mesela Türkiye'nin, ülkemizin İstanbul ili için su kaynakları gelecekte çok çok önemli. Ve tabii ki bütün Türkiye için önemli ve aynı zamanda Türkiye'den çıkan su kaynakları yanı başımızdaki Irak, Suriye, İran, efendim İsrail bunlar için de çok önemli ve Orta Doğu için çok önemli. O yüzden de bakın Türkiye'nin hem e, kaynak sularına hem akarsularına efendim ortak olmak istiyorlar. Hatırlarsanız Birleşmiş Milletler'in iki bin otuz yılı sürdürülebilir kalkınma hedefleri diye bir proje var. Bundan sizlere bahsediyorum ama maalesef izlemiyorsunuz. E, efendim işte e, paylaşmıyorsunuz, yardımcı olmuyorsunuz. Tabii yardımcı olan arkadaşlara teşekkür ederim ama bunlar Türkiye'nin hayati meseleleri. Bunları paylaşmamız lazım. Bunların daha çok kitlelere ulaşması için bunların yaygınlaşması lazım. İstirham ediyorum çünkü çok önemli. iki bin otuz sürdürülebilir kalkınma hedeflerinin altyapısı Türkiye'de hazırlanmış durumda. Bakın bu işleri yürüten, bu işlerle ilgili çalışma yapan bir profesör dostum var. Her zaman e, ismini anmadan dile getiriyorum çünkü isminin anılmasını istemiyor. Bu sürdürülebilir kalkınma hedefleri doğrultusunda Türkiye'nin akarsularını bakın küreselleştirmek istiyorlar. Yani adeta küresel kamulaştırmak istiyorlar ve bu da yetmedi. Kaynak sularını, doğal sularını da yabancı şirketler eliyle doğal, e, küreselleştirmek istiyorlar. Zira baktığımız zaman şimdi size söyleyeceğim.
Bakın e, şişelenmiş içme suyunda tekel oluşturan firmalar isimlerini de veriyorum. Her ne pahasına olursa olsun. Mesela Türkiye'nin şişelenmiş suyu Nestle mesela başta olmak üzere neyi almış? Alaçam Erikli. Diğer taraftan Coca-Cola, efendim Damla Turkuaz almış. Danone Hayat Sırmayı almış ve dolayısıyla bu üç şirket şu anda Türkiye'nin yaklaşık yüzde doksanına varan oranlarda bu şişelenmiş su da tekelleşmiş. Peki fiyatları kim belirleyecek? Bir şeyde tekelleşme varsa, bir şeyde böyle organize bir hareket varsa fiyatları da, suyun kalitesini de, efendim ne kadar su ihraç edeceklerini, ne kadar ithal edeceklerini, ne kadar piyasaya süreceklerini, anı arz talebi de onlar belirler. O yüzden kimsenin ağlamaya, sızlamaya hakkı yoktur. Bunları yaparken düşünecektiniz. Bunlara müdahale edecektiniz. Çünkü bakın su şöyle düşünülemez. Efendim serbest piyasa var. Efendim isteyen, isteyen şirket gider istediği şirketle ortaklık yapar veya alır. Hayır arkadaşlar. Bakın devletseniz devlet olmanın gereklerini yerine getireceksiniz. Kritik meselelerde mesela enerji, mesela su, mesela gıda. Bunları devlet bir şekilde kontrol etmek zorundadır. Ya kendisi yapar ya da milli şirketlerle bunun yapılmasını sağlar. Siz milli şirketlerin ortadan kalkmasına göz yumarsanız, siz milli şirketlerin efendim işte hür teşebbüs, hür müteşebbis, biz ne yapabiliriz diyerek onların satışını yabancılara, efendim yabancılara satılmasına göz yumarsanız emin olun bu sadece suyla sizi dize getirirler, dize. Bakın nitekim ülkemizden çıkarılıp şişelenen, ambalajlanan suların büyük bir bölümü ihraç ediliyor. Efendim döviz giriyor. Efendim ülke zenginleşiyor. Kardeşim kritik noktalarda beka sorununda döviz geçmez, para geçmez ve her şeyden önemlisi eğer beka sorunu diyorsanız su kaynaklarınızı tüketirken, su kaynaklarınızı sömürürken aynı zamanda bu şirketlerin o suların içerisine birazdan madde madde anlatacağım hangi kimyasalları kattıklarını, katacaklarını biz bilemiyoruz. Bakın daha ileri gitmek istemiyorum. Neler yapmak istediklerini bilmiyoruz. Aynı zamanda bu suların çıkarıldığı bölgeler, coğrafyalar genelde Türkiye'nin kaliteli bitki örtüsüne sahip ve yeraltı zenginlerine sahip, zenginliklerine sahip bölgeler, coğrafyalar. Buralarda hangi keşiflerin yapıldığı, buralarda coğrafi olarak olası bir savaşta nerelerde su kaynaklarının olup olmadığının keşfi çok önemli arkadaşlar. Daha ileri gitmiyorum. Onu devlet biliyor, devletin ilgili birimleri biliyor. Şimdi gelelim bakın ne gibi zararları olur, neler olur, neler yapmalıyız biraz da onlardan bahsedeyim. Biraz da istatistik vereyim. Şimdi Türkiye'nin doğal içme suyu kaynakları dedik ki acımasızca çekiliyor. Niye? Vahşi kapitalizm. Kapitalizmin en önemli özelliği nedir? Şudur. Efendim ülkeler mahvolmuş. Efendim doğa mahvolmuş. Efendim insanlar şöyle olmuş. Hiç umurunda değil. Onların asıl hedeflediği şey daha fazla kazanmak, ceplerini daha fazla doldurmak. O halde bunların bir ilkesi, tabiri caizse bir ahlakı yoktur. Buna dikkat çekmek lazım. Diğer taraftan bakın tekel oluşturarak e, fiyatları artırıyorlar. Su fiyatlarına bakın. Özellikle iki bin on iki yılından itibaren Türkiye'deki tekelleşmeye, Türkiye'deki e, bu ambalajlanmış su konusunda faaliyet yürüten şirketlerin ele geçirilmesine dikkat edin. iki bin on iki yılından sonra başlıyor. Ve su fiyatlarına dikkat edin. Son yıllarda inanılmaz derecede arttı. Sadece su fiyatları artmıyor. Su fiyatı artarsa gıda fiyatları da artıyor. Aynı tekelleşme maalesef ülkemizde şirketler eliyle de devam ediyor. Küresel şirketler eliyle. Bunu yırtındık. Ne dedik sizlere? Dedik ki değerli dostlar, eğer birikmiş paranız varsa, eğer imkanınız varsa gidin köylerden, kırsallardan su altı tarla alın, arazi alın. Oralarda bir eviniz olsun. Ve özellikle yapabiliyorsanız ekip biçin oraları. Yani boşta bırakmayın. Ve köyde yaşıyorsanız mutlaka ve mutlaka kendi gıdanızı, kendi yiyeceğinizi kendiniz üretin. Başka bir yerden almayın. Bunu boşuna söylemiyoruz. Zira siz yapmaz iseniz birileri geliyor, hem malınıza çöküyor hem de sizin elinizden o malı alarak tekelleşiyor ve sizin ürününüzü size on kat pahalıya satıyor. Yani fiyatı da efendim gıdanın nevini de türünü de e, içeriğini de onlar belirliyor. O yüzden gıda çok önemli. Geleceğin en önemli silahıdır gıda bakın. Bugün silahı olarak kullanıyorlar gıdayı. Dünya gıda fiyatlarını beş tane şirket, küresel şirket belirliyor. Burada adını saymaya gerek yok. İnternette var. İstedikleri zaman arzı e, kısıyorlar, istedikleri zaman çoğaltıyorlar, istedikleri zaman insanları bu gıdayla terbiye ediyorlar. Geleceğin en önemli unsuru. Şimdi baktığınız zaman değerli dostlar, kaynak suyu işletmesi bahane edilerek Türkiye'nin kritik su kaynakları rezervleri tespit ediliyor. Bunu asla unutmayın. Olası bir savaşta bir ülkenin en önemli e, tespit edilecek coğrafyası ya da unsuru nedir? İçme sularıdır, kaynak sularıdır. Çünkü insanlar e, bakın Gazze'yi e, gözünüzün önüne getirin. Orada gıdayla, açlıkla, su, susuzlukla oradaki insanları ne yapıyorlar? İmtihan ediyorlar. Açlığa, susuzluğa sevk ediyorlar, e, mahkum ediyorlar. O yüzden çok önemli. Su ve gıda çok önemli. Yine sürdürülebilir kalkınma hedefleri projesi çerçevesinde milli sınırlar içerisindeki suların küreselleştirilmesi hedefleniyor. Bakın buna çok dikkat edilmesi gerekir. Ve dolayısıyla devletimiz bu suların efendim sıradan bir ticari faaliyet olmadığını, Bu e, su firmalarının ele geçirilmesinin piyasa koşulları filan bunlarla ilgisi olmadığını mutlaka ve mutlaka anlamalıdır. Ve devreye Ticaret Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı filan değil, doğrudan bu ülkenin istihbarat örgütü girmelidir. Ve eminim takip ediyorlardır. Çünkü gerçekten bu konu ciddi. Allah korusun o suların içerisine katılan maddeler, daha fazla ileri gitmek istemiyorum. Yarın başımıza neyin geleceğini bilmiyoruz. O yüzden de bunlar mutlaka kontrol altında olması şarttır. Yine e, su ve ekmek acil gıda maddesidir. Bunu her zaman söylüyoruz. Acil gıda maddesidir ve mutlaka devlet tarafından kontrol altında tutulması gerekir. Eğer devlet kontrol altında tutmuyorsa dediğim gibi şirketler, milli şirketler bunu mutlaka kendi kontrolünde tutmak zorundadır. Efendim daha fazla para verdiler. Daha fazla döviz girerek bu ülkenin kritik e, e, alanda faaliyet yürüten firmaları yabancıların eline geçmesin. Burası da önemli bir şey. Yine paketlenmiş suların içine dediğim gibi tabii ki bazı kimyasallar katılıyor. Ve bu kimyasalların ne olduğunu biz bilmiyoruz. Emin olun bunlar da doğru dürüst denetlenmiyor. Efendim işte su bu alanda dernek varmış da dernek bunları düzenli olarak denetliyormuş da bunların hepsi hikaye. Asıl burada dediğim gibi mesele bürokratik mesele değil. Mesele devletin güvenliğiyle ilgili mesele olduğu için burada devletin kritik birimleri, yani özellikle istihbarat birimi bu işin içerisine girerek bu firmaları takip etmesi lazım. Nerede ne çıkarıyorlar, nerede nasıl faaliyet yürütüyorlar ve gerçek amaçları ne? Eminim bunlarla ilgili rapor hazırlıyorlardır. Yine bakın e, Türkiye'de yıllık pazar büyüklüğü, bu şişelenmiş suların pazar büyüklüğü yaklaşık on beş milyar lira. Büyük de bir cirosu var. iki bin on sekizde pazar hacmi on iki nokta bir milyar litreye ulaşmış. Her geçen gün artıyor. Daha doğrusu esasında bakın kaynaklarımız tükeniyor. İşte son yıllardaki susuzluk, hava şartları şu derken bakın ciddi bir susuzluk yaşayacağız. Özellikle içme suyu, kaynak suları kurutulmuş durumda, kurumuş durumda. Hunharca çekiyorlar. İnsafsızca yeraltı suları kullanılarak çekiliyor ve yurt dışına da ihraç ediliyor. Ve bu bir müddet sonra bakın hatta hiç zaman kaybetmeden bu dışarıya yapılan su ihracı da durdurulmalıdır. Bunun depolanması lazım. Dünya eninde sonunda küresel bir savaşa doğru gidiyor. Su petrolden çok daha önemli hale gelecek. Bunu devletin yetkilileri bilmesi gerekiyor. Yine değerli dostlar bakın paketlenmiş suların ya da ambalajlanmış suların ciddi bir bölümü ihraç ediliyor dedik. TÜİK verilerine göre iki bin yirmi bir yılında bakın ihraç edilen su dört yüz kırk, dört yüz kırk bin otuz sekiz ton. Bunlar ihraç ediliyor. Yani neredeyse iç piyasanın eşit bir oranda ihraç ediliyor. Ve bu suların detaylı analizleri maalesef yapılmıyor. Ve daha önce yapılmış gazetelerde ve internet sayfalarında girin bakın var. Yapılan analizlerde bu sularda neler çıktığı da ifade ediliyor. Lütfen bu konu önemli. Bu konuyu yayalım. Bu video analizi elden ele dolaştıralım. Ülkenin kaynakları, en önemli kaynakları sularımız yabancı şirketlerin eline geçiyor. Bu takip edilmeli. yüzde doksanı yabancı şirketlerin eline geçmiş ve dolayısıyla büyük bölümü ihraç ediliyor ve önümüzdeki yıllarda iki bin otuz yılında Türkiye'nin suları küreselleştirilmek isteniyor. Hem kaynak suları hem akarsuları. Devletimiz umarım bunu ciddiye alır, dikkate alır ve gereğini yapar. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.